Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle beraber arkadaşlar e, Sonic'in fragmanını izleyeceğiz. Evet, Sonic bir çıktı, Sonic iki çıktı, Sonic üç çıktı ve son olarak da Sonic dört çıkacak. Evet arkadaşlar, ben bunu araştırdım ve öğrendim. Sonic dört herhalde geç çıkacak arkadaşlar. Bilmiyorum ama Sonic dört de çıkabilir, bilmiyorum. Neyse, şimdi asıl video. Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle beraber şimdi Sonic'in arkadaşlar Sonic üçün fragmanını izleyeceğiz ve arkadaşlar fragmanda ne olacak sizlerle göreceğiz. O zaman ne duruyoruz? Hadi şimdi fragmanı izleyelim. Sonra detayları konuşuruz. Şimdi fragman. Evet arkadaşlar, izliyoruz fragmanı.
Sonic, you finally found your family.
Try to keep up.
Evet. Fragman aksiyonlu bir şeyle başladı.
And I know it hasn't always been easy, but you didn't change who you are in here.
Yeah, in my lungs.
Evet, şu an böyle yani.
Or your heart.
Bakalım ne olacak şimdi. İzleyelim, görelim. Fragmanı izliyoruz.
There's been a high-level security breach, and we need Team Sonic's immediate assistance.
Evet.
Project Shadow is far beyond anything we've ever encountered.
Oha, Shin Sonic cidden fena çizmişler.
Shadow's story began a lot like yours, Sonic.
Ben sandım Shin Sonic animasyon olacak ama Shin Sonic'i gerçek hayatta da yapmışlar.
But where you found family and friends,
Zaten Sonic'le e, Tails zaten animasyon haline benziyor ama sanki Shin Sonic'i bir
Shadow found only pain and loss.
All right, we got a rogue alien on the loose.
evrendeymiş gibi hissettirdi bize.
How do we find it?
Neyse şimdi izleyelim. Detayları sonra konuşuruz dediğim gibi.
Start with the giant fireball?
I love it. Let's start with a giant fireball.
Evet. Şu an Shin Sonic ne yapıyor?
He is much more impressive than the hedgehog I fought previously.
Arkadaşlar bu bölümde zümrütlerle ilgili bağlantılar da varmış.
Dude, I'm standing right here.
Şimdi birazdan söyleyeceğim, şu fragman bitsin.
Your colorful bunch.
We don't want to fight you.
Evet.
Actually, Sonic, I would like to fight.
Knuckles, no!
Şu an oha, Sonic Shin Sonic'e bak.
My turn.
Tails'e bak. Knuckles'a bak.
Can we just talk about this?
Aslında Knuckles onu dövüşmeye çalışıyordu ama arkadaşlar Knuckles kendi yaralanıyor. Yani Knuckles kendi başına bela düştü.
He's too powerful.
Evet. Sadece Knuckles'ı yani Knuckles diyorum. Sadece Shin Sonic'i e, yani yani var ya Shin Sonic diyorum yani.
I can't believe I'm saying this, but we need you-know-who.
Zaten Shadow'u arkadaşlar şey sadece Shadow'u şey
This is a bad idea.
When has that ever stopped me?
yenebilir. Sonic yenebilir. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Yani iyi seyir göreceğiz. Ben baktım Amerikan spoilerlarına.
Doctor, we have visitors.
Gözümü kapattım böyle.
This is sad, Robotnik, even for you.
Yani bakmadım.
We need your help.
Yani spoiler yemek istemiyorum ben.
On one condition.
Sevdiğim şeyi. Evet. Heh, fragman bitti. Şimdi arkadaşlar detayları konuşabiliriz. Şimdi sizlere böyle detayları konuşacağız. Evet arkadaşlar. Bak öncelikle arkadaşlar fragmanı izledim. Bir şey ilgimi çekti. Shin Sonic neden bu kadar fena çizilmiş yani? Ben sandım Shin Sonic'i öyle animasyon yapacaklar ama Shin Sonic animasyondan daha beter yapmışlar.
Yani adamlar sözde bize karşılık, o filme biz karşılık veriyoruz yani. Yani biz o filme özgüven veriyoruz. Yani animasyonu böyle, çizimi böyle, şöyle böyle. Şimdi Shadow'u şey çizmişler yani Shadow. Shadow'u fena çizmişler yani Shadow işte. Onun gözleri falan. Yani bunu sinemada izleyeceksem böyle gözlüğümü takıp izlerim. Yok ya da takmam, izlemem. Böyle gözlüksüz izlerim. Yeter ki Shadow'u iyi çizsinler. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ikinci detay. Orada arkadaşlar ee, bir şey fark ettim. Evet. Şimdi arkadaşlar hani bu şey var ya, Sonic'i öldüren. Hani Sonic'i öldürmeye çalışan birinci filmde. O doktor var ya, doktor. Yani böyle gözlük takıyor ya, kel kafalı. Buralarında böyle bıyık var. İşte arkadaşlar o da döndü sonunda. Ama bakalım mesela Sonic'in başına ne açacak? Bence Sonic'in başına bir şey açmak yerine Sonic'e iş anlaşması yapar. Yani yarısı onun, yarısı şu Sonic'in olur. Yani arkadaşlar biz bu filmde aslında işbirliğini göreceğiz. Yani arkadaşlar yani filmde arkadaşlar bazı detaylar farklı geliyor bize. Şimdi arkadaşlar üçüncü detayı ise yani şu filmde şunu fark ettim. Evet arkadaşlar. Orada yani Sonic'in hani oyunlarını biliyorsunuz zaten. Sonic'in oyunlarında robotlar var. Robot köpekler var. Onları oyundan çıkarıp buraya koydular. Evet. Yani arkadaşlar biz o robot köpekleri orada da göreceğiz. Yani Sonic'in şu an üçüncü filmde robot köpek diye bir şey yok ama yakında robot köpek de çıkacak. Yani daha başımıza neler açılacak bakalım. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Shadow var ya, Shadow Sonic'i yenmek için Sonic'e tuzak kuracak. Yani onun robotlarıyla. Evet arkadaşlar. Yani benim bildiğim şey, bence Sonic biraz zaman yolculuğu yapacak. Yani zamanda yolculuk yapacak. Sonra arkadaşlar o zaman yolundan Shadow'u nasıl öldüreceklerini bulduracaklar. Ve arkadaşlar bir bakacağız, Sonic böyle ekip toplamış. Ekip. Evet arkadaşlar Sonic ekip toplayacak. Evet. Yani filmin iler ilerleyen dakikalarında Sonic'in zaman yolculuğu yaptığını izleyeceğiz. Biraz ama biraz. O da tabii uzun değil. Çünkü arkadaşlar eğer zaman yolunu izlersek mesela zaman yolunda bir sürü karakterleri görürüz. Ve Sonic'in arkadaşlar yani Sonic yapımcısı artık dizi, dizi yapmayı bırakır. Çünkü spin-off dizisi çıkaracak. Spin-off. Bu sefer Knuckles çıktı. Öbür diziyi de herhalde çıkaracaklar. Evet arkadaşlar yani bunun bir diziyle bir Sonic'in dördüncü filmiyle bağlantısı olması lazım. Yani arkadaşlar adamlar diziyi çıkarmamaya çalışıyor. Yani spoiler vermemeye çalışıyor. Ama biz yine de size spoiler, ben size yine de spoilerları söylüyorum. Şimdi arkadaşlar beşinci detayı ise bu son, bak bu son valla.
Ee, neydi? Ha. Acaba Sonic yani Shadow'da nasıl dövüşecek onu bilmiyorum ama arkadaşlar bence Sonic Shadow'la dövüşmesi için bence Sonic o içindeki zümrütleri kullanacak. Hani Sonic, hani o Sonic var ya Sonic. Orada ikinci filmde tam robot bir tane bıyıklı adam var ya, size söyledim ya, kel kafalı. Bir de gözlük var şurasında. O tam Sonic'i öldürecekken Sonic böyle zümrütü çalmıştı, kendini enjekte etti. Sonra arkadaşlar o adamı alt etti. Yani bence aynı filmde de öyle olacak. Aynı filmde. Yani bu da demek ki Zümrüt, Zümrüt Sonic göreceğiz. Zümrüt Sonic. Yani arkadaşlar biz de filmde Zümrüt Sonic göreceğiz. Yani arkadaşlar öyle bir şey izleyebiliriz yani. Zümrüt Sonic. Farklı bir isim ama Zümrüt Sonic bilmiyorum. Belki arkadaşlar bu filmin dakikalarında Zümrüt Sonic'i izleyebiliriz yani. Evet arkadaşlar, yani Zümrüt Sonic. Diğer adıyla e, Sarı Sonic. Yani Zümrüt Sonic demek Sarı Sonic demek. Yani bir sürü farklı renk var zaten. Ve arkadaşlar siz bunları Avengers'taki Thanos'un taşları gibi düşünün. Bir sarı bir mavi gelir. Kırmızı gider. Kırmızı gelir. Şimdi kırmızı artı kırmızı. Mesela şimdi size boyalardan örnek vereceğim. Kırmızı ile e, dur olmadı. Mavi ile arkadaşlar e, kırmızı ya da sarıyı maviyi karıştırırsanız ortaya sarı bir şey çıkıyor. Yani Sonic'in zümrütü sarısı çıkıyor. Evet. Yani arkadaşlar biz bu filmde bir sürü detaylara varacağız. Ben size şimdiden söyleyeyim, yani en büyük spoilerları ben veriyorum. Evet arkadaşlar. Şu an bakın size büyük bir spoiler verdim ama siz bunu duymazdan gelin. Neyse arkadaşlar şimdi bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Sonic'in şeyini izledik ya. Fragmanı izledik. Cidden fazla detaylar veriyordu bize. Evet. Hele bir de Shadow o zümrütleri kullanırsa dünya yıkılır. Neyse arkadaşlar yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Yani işte Sonic'ten böyle detay verdim. Evet arkadaşlar şimdi bay bay.